Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün şu sandığı açarak başlayalım. Bugün farklı bir maç oynayacağız. 250 bin lira, Allah bereket versin. Şöyle bir de sizin için açıyorum. 5 saat ilerlettim. Bir tane daha sizin için 5 saat ilerlettim. Ve bir tane daha 5 saat ilerlettim. Haydi sizin için ha. Arkadaşlar, bugün görüyorsunuz bayağı güçlü abiniz. 110 bin de buradan aldık. Eyvallah. Şöyle mühimmatlara gelelim. Açalım. Ah. Hocam ben bunu kullanmam, 22 binmiş, sat. Şimdi abinizin görüyorsunuz şu silahları. Ha, ne oldu? Hemen istemeye başladınız silahları. <clears throat> Şimdi buradaki sıkıntı o değil. Buradaki sıkıntı da değil yani. Bilmem anlatabildim mi, anlayabildiniz mi? Burada neden koyulmuyor? Niye yer kalmadı oğlum? Hocam o zaman dikkatli olacağız. Şöyle bakalım mermimize falan. Mermimiz gayet güzel var. Bir tane şarjör alabilir miyiz? Yenilediğim. Yenilediğim. Abi 360 bin ya. Bir saniye. Şuna sat desem 90 bine satıyor. 360 bine, 90 bine satıp 360 bine almam onu. Zaten ben 540 bin liraya falan almıştım onu. Yani 90 bine satmam asla. 540 bine aldım. Yani şu 540 değil, 550 idi herhalde. Yo, 450 ya. 450 arkadaşlar, son kararım 450. Şimdi iyi hatırladım. Uy, kostüm güzelmiş. Bakayım ben hangi mermiden taktım ben silahlara. Oo. Bakayım. İyi ya, güzel olan mermiden takmışım. Ev Ukraynalı bizimkiler.
Алло, алло, другий, другий, йди до мене, другий. Я тобі дещо дам.
Gel lan tavlayayım. Abam.
Kardeşim anlaşabiliriz. Neyi anlaşacağım lan ben sizle? Haydi. Baba lafı koydu abi. Neyse boş yapmadan gidelim. Siz diyorsunuzdur şimdi. Lan bu ne boş yapıyor lan. Lan lan sana mı sorduk? Ya öyle şeyler işte ya. Arkadaşlar bu ara biraz bakayım ha. Biraz tavsiye verecek olursam, eğer çok küçük yaştaysanız ve bu oyunu çok iyi oynayamıyorsanız buna hiç girmeyin, hiç bulaşmayın. Çünkü ölürsünüz, serüveniniz biter. Yani bir sene sonra tekrar başlarsınız. O da bedava paraları ala ala bir sene sonra sağlam olursunuz. Yani iyi oynadığınızda oyunu ve bayağı büyük olduğunuzda, bayağı da değildi, biraz büyük olduğunuzda bu oyuna başlamanızı öneririm. Hocam. Hocam bir saniye. Bu arkadaşlar takım gelmiş. Şöyle bot taklidi yapalım. Haydi. Haydi köyüne kardeşim. Arkadaşlar bu ara hile misiniz falan demeyin bana. Çok bir şey almamış adam. Bana hile misiniz falan demeyin. Çünkü Groza'nın şarjörü bayağı hızlı doluyor. Bayağı hızlı dolmasının nedeni Groza'nın şarjörü. Groza'nın şarjörüne ben şey aldım.
En babasından bir tane hızlı şarjör doldurma aldım. Onun için valla hiç rapor falan etmeyin. Geri çekilin. Geri bas. Geri bas. Aferin. Şimdi ben buraya lootluyorum. Sen de takım arkadaşını çağırmıyorsun. Tamam mı aslan parçası? Hocam şimdi düşman nerede? Düşman biraz kötü geldi ya. Tam sinirli zamanıma geldi. Ama güzel oldu, güzel. Başlangıcı bir gerçek oyuncuyla açmak başlangıcı. Bir de o daha bize vuramadı bile. Tabi. Adam şu an diyordur o kadar vurdum lan falan diyordur adam. Daha benim elimdeki Groza çok bir cacık değil. Adamın elindeki de Groza gibi bir şeydi. O da çok bir cacık değil. Ki benim öbür elimdeki MK sandığı açayım. Bunları alalım. Bu MK bir şeyler yapıyor işte. Bir saniye. Abi. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben daha deminki maç öldüğüm için şu an benim hiçbir şeyim yok. Ve zırhımın da yarısı gitmiş. Şimdi ben küçük evlerden mermi arayacağım. Küçük evlerden bir mermi aldıktan sonra oyunu direkt bitireceğim. Çünkü hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey yapamam. Çok kötü o. Bir saniye.